Ekim ayına adım attığınızda gökyüzünün adeta mavi ışıklarla parladığını hissedeceksiniz. Sanki evren sizin için özel bir sahne hazırlamış gibi. Zihninizde birbiri ardına fikir yıldırımları çakacak. Uzun zamandır üzerinde düşündüğünüz projeler bir anda netleşebilir. Yaratıcılığınız tavan yaparken özgür düşünce ruhunuzun en derin köşelerine kadar işleyecek. Bu ay kalıpları kırmak, standartların dışına çıkmak ve kendi benzersiz yolunuzu çizmek için harika bir zaman. Kendinizi bir mucit, bir sanatçı ya da bir devrimci gibi hissedebilirsiniz. Ve inanın bana, bu hisler boşuna değil. Evren size harekete geç, dünyayı değiştirme gücü sende diyor. Bu yoğun zihinsel aktivite ve yaratıcılık patlaması içinde yıldızların size çok önemli bir uyarısı var. Diyorlar ki, fikrini sakın saklama, en parlak düşüncelerini cesurca ortaya koy. Ancak bu süreçte dinlemeyi de asla unutma. Evet, harika fikirleriniz var ve bunları dünya ile paylaşmalısınız. Ama unutmayın, gerçek bilgelik sadece konuşmaktan değil, aynı zamanda anlamaktan, empati kurmaktan ve başkalarının bakış açılarını da dikkate almaktan geçer. Çevrenizdeki insanların söylediklerine kulak verin. Belki de sizin parlak fikrinizi daha da ileriye taşıyacak o küçük detay bir dostunuzun cümlesinde saklıdır. İşbirliği yapmak, kolektif bir bilinçle hareket etmek, bireysel dehanızı toplumsal bir faydaya dönüştürecektir. Unutmayın, en büyük icatlar bile bir ekip çalışmasının ürünüdür. Düşüncelerin sadece size ait olmadığını, aynı zamanda insanlığa sunulmuş birer armağan olabileceğini hatırlatıyor. İçinizdeki o potansiyeli serbest bırakın. Günün ve ayın sonunda size kalan en önemli mesaj ise şu: fikirlerini cesurca paylaş ama bırak kalbinde konuşsun. Mantığınızla sezgilerinizi, zihninizle ruhunuzu birleştirdiğinizde önünüzde hiçbir engelin duramayacağını göreceksiniz. Bu ay hem aklınızın hem de kalbinizin rehberliğinde ilerleyin ve yaratacağınız mucizelere tanıklık edin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu güzel yolculukta bana eşlik etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle ve ışıkla kalın.